Yasin iyi yaşadın ha.
Ya abi niye dedin onu ya?
<laughs> Maşallah dediğim 3 saniye sonra öldü.
<laughs>
Gelmiş vallahi de.
<laughs> Wasabi dünyanın en overrated bomboş işidir. Aroması iğrençtir. Asla güzel değildir. Acısı da acı değildir. Leş bomboş bir şey. Şalgam suyuna bansam sushi <laughs> daha güzel olur. Allah aşkına göstersene. Allah aşkına göstersene. Oy! Dua Lipa training session istiyor Yeşim ablam, kulağıma söyle.
Ya benim de iyiydi. Hani ben bayramda genelde dinleniyorum ya. <chuckles> O yüzden güzel geçiyor.
<laughs> Değil mi? Tatil.
<chuckles> Vallahi
Hayvanın dilini denedim ilk kez. Afiyet olsun.
o moddayım.
Abi tatil iyidir ya. Benimki daha hani bayramda daha çok bana amelelik oluyor ama ben de bayramda keyfim yerindeydi.
Aha.
Işıklar mışıklar, bu ne cool'luk. Yasin hoş geldin. Senden sonra bayağı şey değiştirdik aslında. Sen bayağıdır yayınlara gelmiyorsun. Bayağı da oldu bu ışıkları yapalı. Evet sevgili arkadaşlar. Kaç para topladınız bakalım. Ben Satürn'den taş alacağım. Oğlum Satürn'e gidersen geri gelemezsin.
Performans krem.
Renekton'a.
Cinsel performans arttırıcı.
Cinsel performans arttırıcı
Hezra, 31 lira ateşledi, SA.
ASE. Teşekkürler. Kesene bereket.
Şimdi size bir kostüm zıplatacağım bakın.
O nasıl oluyor abi ya? Nasıl oluyor?
Bu sadece Shen'de oluyor. Benim main diye herhalde.
<laughs> İlk Valorant'tan bir seneyle banlanmışım. Neden? Sen nedenini bilmiyorsan biz nereden bilelim? Kolaydı.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Çok iyiyim ya. Toplanmadı ne demek ya? Bayramda nasıl harçlık toplamazsınız ya? İsteğe bağlı olsa herkes mutlu olacak. Doğru. Doğru.
Hı.
Samira biraz fazla geldi. Üf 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 diyor abi. <laughs> Evet. Vural abi.
Domuz gibi nefes alma.
Efendim.
Vural abi bütün nefes alışverişini biz duyabiliyoruz. Support mid oynuyorum. Okey. Tek sorun bronz olmam. Ligler uyuşuyor değil mi? Ben ligler uyuşuyor ya. Sıkıntı yok. Ben silver'dayım. Ama bronz gibi oynuyorum. Vural abi de altında ama elmas gibi oynuyor. Çiçek gibi. An itibariyle 400 takipçiye ulaşmış olduk arkadaşlar. Bizi takip eden 400... Abi bir senede 400 takipçiye <laughs> ulaştım nasıl? <laughs> Çatal var sadece. Bir sanat eseri. Şarkının vibe'ı o. Yürürken falan sarıyor.
Bir şey diyeyim mi? Ben kötü demedim. Asla. <laughs> Abla biraz gergin galiba. Yasin iyi yaşadın ha.
Ya abi niye dedin onu ya?
<laughs> Maşallah dediğim 3 saniye sonra öldü.
<laughs>
<laughs> Evet sevgili arkadaşlar, saat 1 olmuş. Bugün de 3,5 saatlik yayınımızı yaptık. Yarın 8.30 yayındayız. Kendinize çok iyi bakın. Birbirinizi üzmeyin. Yayın bitmiştir.